Şimdi son depremin olduğu bölgeye bakarsak burası bütün yer bilimcilerin söylediği Doğu Anadolu fayıyla. Bakın şu parmağımla gösterdiğim alan eski Amik Gölü'nün su toplama alanı. Fay hattına bağlı olarak sağdaki blok çöküyor. Morfolojik olarak burası bir çöküntü ovası. Tarım amaçlı kurutulan saha daha sonra yerleşime ve bölgenin en önemli havalanının yapımına açıldığı için bu depremde ciddi problemler yaşadık. Maraş'a doğru gidersek bakın bu graben aynen böyle devam ediyor. Çünkü alüvyal sahada bir deprem aletsel olarak 7 şiddetinde, 7 büyüklüğündeki bir deprem alüvyal sahada şiddet olarak 10-12 şiddetinde kendini gösterir. Güvenli saha, ovayı almış riskli saha. Kahramanmaraş daha önce bu dağın eteklerinde, Ağrı Dağı'nın eteklerinde birleşirken sonra ovaya doğru indikçe düz alanlarda yapılaşma kolay, yol yapmak kolay ama riskli. Şuna bakarız öncelikle. Bir bölgenin jeomorfolojik birimlerini ayırırız. Biz bunları ayırırken üç ana birimimiz vardır. Dağlar, platolar ve ovalar. Dağlar ve platolar aşınım sahalarını oluşturur. Ovalar ise birikim sahalarını oluşturur. Yani alüvyal materyalin biriktiği, gevşek arazi yapısının olduğu, yeraltı su seviyesinin yüksek olduğu ve tarım açısından çok verimli fakat yerleşme açısından hiç uygun olmayan alanlar. Ve dolayısıyla tarihi şehirlerimize de baktığımız zaman şehirlerin büyük çoğunluğunun, yerleşme yerlerinin büyük çoğunluğunun ya aşınım yüzeylerinin üzerinde veya yamaçlarda kurulduğunu görürüz. Dolayısıyla eğer biz zemin özellikleri açısından, jeomorfolojik birimler açısından alüvyal sahaları, taşkın alanlarını, taşkın ovalarını, birikim sahalarını yerleşim yeri yerine tarım amaçlı kullanırsak bu riskleri en aza indirmiş oluruz. Çünkü aşınım sahaları ana kayanın, temel arazinin yüzeylendiği, dolgu sahasının olmadığı, yani doğanın bize hazırladığı alanlardır esasında. Jeomorfolojik birimlerin sahanın morfometrik yapısının iyi analiz edilip ve buna göre şehirlerin yer seçiminin yapılması gerekiyor. Tabii bunun dışında diğer yer bilimcilerin sahanın sismolojik yapısı, mühendislik açısından zeminin özellikleri o ayrıca belirlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir saha yerleşime açılırken multidisipliner olarak bütün bilim insanlarının bir araya gelerek uygun alanlar belirlenmesi çok önemli. Çünkü doğa bize kendisinin ne olduğunu söylüyor.
Geçmişte buralarda ne tür depremler olduğunu hem tarihi kayıtlar hem aletsel dönem kayıtları hem de tarih öncesi dönemlerin doğadaki izleri bize nerenin deprem bölgesi, nerenin riskli olduğunu çok açık ve net söylüyor. Ve biz de buna göre hareket etmek durumundayız. Fakat morfolojik yapı, yani jeomorfolojik yapı bize bunu söylüyor. Diyor ki aşınım yüzeylerine, sırtlara, yamaçlara yapacağınız yapılaşma zemin özellikleri bakımından çöküntü alanlarına, ovalara, taşkın ovalarına yapılacak yapılaşmadan çok daha sağlıklıdır. Ama şu unutulmamalı. Yer seçimi deprem açısından güvenliğin bir ayağı. Her zemine her türlü bina yapılabilir. Ama bir projeyi her zemine uygularsanız o zaman sorun var demektir. Dolayısıyla zemin etüdüne, zemin özelliğine uygun mimari proje ve inşaat tekniklerini kullanmak gerekir. Dolayısıyla bizim yer seçiminde öncelikle aşınım yüzeylerini jeomorfolojik olarak ana kayanın temel olduğu alanları seçmemiz gerekiyor.